Merhaba sevgili mini mini birler. Bugün birinci grup seslerle ilgili hızlı okuma metni hazırladım. Bol bol tekrar edin lütfen. Evet, ilk kelimemiz Ali. Ali al. Ali lale al. Hecelemeden okumaya çalışalım. Ali elli lale al. Ali lale al. Ali al. Ali. Bir kere daha ben tekrar edeceğim. Son iki tekrar sizin olacak. Ali. Ali al. Ali lale al. Ali elli lale al. Ali lale al. Ali al. Ali. Evet, iki tekrar da sizin için. Şimdi geliyor.